Bataklıkta mahsur kaldık. Hadi bakalım abi Ruhi'nin, e, Ruhi diyorum, Orkun'un videosuna.
Oha! Oha! Oha!
Çok, çok kötü. Dur. Yapma yapma.
Hiç de sevmem ha.
Gel.
Ne alaka?
<laughs> Bataklığın önünde romantik anlar yaşayalım.
Bataklığın önünde ne alakası var? İğrençti bu video, olmasın böyle bir şey.
Herkese merhaba Orkun. Bugün Murat'la birlikte arkamızda görmüş olduğunuz bataklıkta gece gizlice kalacağız. <laughs> Gece gizlice kalmayacağız. Bataklıktan çıkmak dünyanın en zor şeylerinden bir tanesi. Biz bilinçli olarak arkamızdaki bataklığa gireceğiz ve o bataklıktan ilk çıkan kazanacak.
Evet.
Bayağı muhtemelen boyumuz kadar batabiliriz. Hatta daha fazla da batabiliriz. Ama battığımızda ya da böyle kurtulamayacağımızı düşündüğümüzde bütün güvenlik önlemlerimizi aldık. Arama kurtarma ekibimiz Serhat ve ekibi bizi oradan kurtaracaklar. Normalde bataklığa bir at düştüğünde, inek düştüğünde bile kurtarması üç dört saat sürüyormuş. Bir at ve bir inek. <laughs> Bizi yedi saatte kurtarırlar herhalde toplamda. Nasıl çıkmanız gerekir? Bataklıkta ne yapmalı, ne yapmamalı? Onları göstereceğiz.
Ben bilmiyorum. <laughs> ben, ben buradayım ama konuya hakim değilim yani.
<laughs> Bu arada leş içindeyiz ya, bak ayak, ayakkabıların haline bak. Yani biz o bataklıktan çıktığımızda mı ikinci el olacağız artık yani.
İkinci aynen, güzel şaka.
<laughs> Kesinlikle.
Güzel şaka. Bırak beni.
Bataklık turu. İki oda bir salon, yaklaşık on beş metrekare bir bataklık. Ne yapıyorsun? <laughs>
Bir fırlatayım mı şunu?
Çok çok kötü bir atıştı.
Biraz yanlış yere attın.
Böyle bir bak bir taş atalım.
Çok kötü attın. Sen de şunu at. At onu at. Orkun batıyor.
Çıkmıyor oğlum. Allah belamı versin, çıkmıyor.
Orkun batıyor. Batma.
Abi hiç sevmem şöyle balçık balçık şeyleri. Salih gönder gelsin.
Bak dur, gel şu yan taraftan bir orayı çomaklayalım. Bir gösterelim önce ne kadar
Salih bir tane diamond göndererek bir de gönderirsen mükemmel olur ha.
batar o. Oğlum ağır bir şey değil ki o.
Batmıyor lan. Beni arkadan çekmeyin. Çok çok saçma bir görüntü var. Geç önüme. <laughs> Önüme geç. Hiç olmadı bu bana.
Murat, şimdi bak şu ortalara doğru girdiğimizi düşünelim.
Ha.
Buradan abi önce az giriyorsun zaten ama girdikten sonra ne kadar debelenirsen debelen çıkmak o kadar zorlaşıyor ve giderek aşağı batıyorsun. Bataklığa ilk girdiğinde yapmaman gereken şey debelenmek.
Orkun düşeceksin ama.
Vallahi çomak bile zor çıkıyor Murat. Biz buradan hayatta çıkamayacağız ha.
Ben de sokabilir miyim mi? Öncelikle bu çomak, çomak değil ağaç bu.
Ne haber? Pıtlayacağım. Lan her yerimiz çamur olacak üç saniye sonra zaten.
Ama niye şu an oluyor ki?
<laughs>
Ya
Bir papay. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
eldiveni giymedik ya. Eldiven nerede?
Tüh tüh, eldiven giymedik. Atıyorum.
At. Yok oldu.
Yok oldu. Bak içine doğru emcüklüyor bak. Bu böyle mesela içine araba girse arabayı da alır mı içine?
Yeterli boyut olursa alır.
Abi şimdi bu çok tehlikeli bir şey aslında. Bu çamur görünüyor ama.
Evet, öncelikle uzak durmak
Abi direkt.
Şeyden araklamış ya.
Gerekiyor. Böyle bir görüntü görüyorsanız, altını emin değilseniz suyun uzun süre durmasıyla toprağı aslında macun kıvamına getiriyor ve siz bastığınızda ağırlıkla aşağı doğru hareket ediyorsunuz.
Bataklıkta mahsur kaldık videosu.
Yani bu değil insanı, ineği, atı, arabayı bile batırabilir mi?
Yeterli kütle olursa arabayı bile batırabilir. Ne kadar ağır o kadar kötü.
Birinin yardımı olmadan tek başına çıkmak mümkün mü?
E, mümkün, yapılabilecek şeyler var. Mümkün olduğunca baskı yüzeyimizi yaymamız gerekiyor. Mesela bir dal bulabiliriz. Herhangi bir çubuk bulabiliriz. Onun üzerine yatabiliriz.
Murat sen yüz dört kilo giriyorsun bunun içine, doksan falan çıkacaksın.
Evet. İnşallah.
<laughs>
Biri düşerse, eğitiminiz, malzemeniz yoksa siz de girmeyin içine. Yardım çağırın. Ya da en azından bir dal uzatın, bir şey yapın, birbirinize yardım edin. Atladığınızda çünkü iki tane kazazda oluyor.
Biz şu an çok cahil bir şey yapıyoruz. <laughs> Bu kadar bu kadar cahil bir şey yapılamaz. Bak şimdi ne yapıyoruz o zaman? Abi burasını iskele gibi kullanacağız. Buradan koşup bataklığın ortasına doğru cop diye çivileme gireceğiz.
Biriniz öyle girin, biriniz öyle girin. Bakın kim daha çok batacak.
Biz bu arada içimize şimdi havada soğuk, bataklığın içinde de hiç kıpırdayamayacağımız için, kolumuzu bile çok zor kıpırdatacağımız için hipotermi geçirme riski var. O yüzden biz içimize dalış kıyafeti giydik. Murat'ta da var. Murat hatta o yüzden biraz zor kıpırdıyor şu an.
Olmadı ki bana.
<laughs> Giymesi bir buçuk saat falan sürdü Murat'ın onu giy.
Olmadı ki. Arkam çok saçma görünüyor. Arkama bak. Bu ne oğlum? Burada bir şey var. Düşmüş. Yeter, açma o kadar.
Hadi o zaman gel abi, mikrofonları çıkaralım, atlayalım.
Yo, mikrofonla girelim ya.
Ha tabii mikrofonla girelim.
Ne olacak abi? Bir şey olmaz.
Ne olacak, hiçbir şey olmaz. Çamur geçirmez zaten bizim mikrofonlar.
Attım Discord'da size.
Ork Dijital'de story atmasını
Salih oğlum o kadar eşya aldın, o kadar ekipman aldın, hala bir destek olduğun yok oğlum, azıcık yakıştır ya.
biliyorsunuz kardeşim, prodüksiyon falan filan diye. Ya nedir yani? Kafamı döndüremiyorum, kusura bakma. <laughs> Kafam dönmüyor ama.
Peki hocam, e, şeyde bataklığın içinde sosyal mesafeye uyuyor.
Burada koymuşum sosyal mesafeden. <laughs> Korona gelir mi lan buraya?
<laughs>
Şuranın haline bak.
Tamam biz atlıyoruz. Balenciaga oldu oğlum ayakkabı.
Tohumlar fidana, fidanlar ağaca.
Örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdunda.
Ey vıcık vıcık.
Aa, ne kadar da garip bir havuz. Acaba girsem mi? Yazın da denize gidememiştim. Buna nasıl giriliyor? Ha? Ha? Ha, çok eğlenceli.
Oha. Daha ilk adımdan bu kadar battı lan dizine kadar.
Aa! <laughs> Aa!
Oha.
Yüzüstü düşeceğim lan. Orkun, yardım et.
Orkun! Oğlum bu nasıl bir coğrafya lan? Nereye geldim ben? Oğlum Allah düşürmesin lan buraya kimseyi, bu ne? Saçım düzgün değil değil mi? Orkun! Orkun!
Sana ne oldu Murat?
Orkun yardım et!
Aman tanrım Murat, geliyorum.
Orkun!
Bekle beni.
Yardım et bana!
Erkeğim, bekle beni.
Gel! Allah kahretsin!
Aa, ne haber? Aa, batıyorum. <laughs> Aa, çok garip. Böyle bir kum havuzunun içinde gibi. Ayaklarım bayağı, bacaklarım böyle şu an dimdik ve full girdi içeri. Murat, mümkün değil buradan çıkmak.
Gel buraya.
Bak şu an ayaklarımı içeride oynatıyorum ama bulamaç gibi yani. Hani böyle ne ileri
Ha.
Abi çok iyi ya.
gidiyor ne geri geliyor. Oynadıkça daha çok batıyorum.
Ama var ya hiç sevmem böyle.
Anlatsana biraz bunu.
Neyi anlatayım ya? Götünü böyle yapınca sandalyede oturuyorum. Koltukta, rahat bir koltukta, taburede oturuyormuş gibi oluyor.
Oğlum kendin şekillendirebildiğin bir koltuk gibi bu. <laughs> Değil mi?
Aynen.
Murat, biz burada donarız.
Ben iyiyim ya.
Bence donacağız biz bu. Sen işedin mi içine?
Hayır.
Dalış kıyafetinin içine işin iyice sıcak tutuyor çünkü.
Denizde değiliz. <laughs> Çıkaracağım bu ayağı ben.
Burada kumdan kale yarışması yapalım mı? <laughs>
Ha sıçtın.
Atma, o kadar da atmazsın yani.
Yani sen de terbiyesizlik yapma.
Allah.
Gel sana çamur kili yapayım.
Ver çamur kili.
Toprak aleykümselam, hoş geldin.
Güneşin altında işte çamur banyosu oğlum, ne güzel.
<laughs> Oğlum soğuk burası, ben üşüyorum.
<laughs> Pardon.
Ne yapıyorsun? Niye çıkmıyorsun?
Ha, çıkamıyorum ki.
<laughs>
<laughs> Buradan ne çıktı be? Oh. Beni tut sırtımı. İttir beni, ittir.
Çekmem lazım seni.
İttir lan beni. Sana doğru gelmeye çalışıyorum.
İterek mi?
Evet de yukarıdan itsene oğlum.
Nereden daha yukarıdan iteceğim?
Kafadan ittir. Vazgeçtim. Tamam bırak.
İyice battık.
Evet.
Nasıl, rahat mı hocam?
Hayır işte değil.
Peki, çok güzel. Şimdi çıkmayı deneyeceğiz.
Ee, hayır.
Hazır mısın? Tamam. Oraya doğru çıkacağız.
Ha.
Üçten geriye sayacağım. İlk çıkan kazanır.
Oğlum çok
Hadi.
Tamam usta, niye olmayalım?
kötü bir şey ya.
Hayır.
Ne bakteriler vardır onun içinde ha.
Abi beni, beni bıraksana. <laughs> E ben çıkamam ki beni tutarsa.
Hadi.
Hocam ben hayatta çıkamam. Bir şey var burada.
Çıkar onu oradan.
Vallahi büyük bir şey var.
Çıkar. Kaldır onu. Ne o? Çamur o.
Daha leş bir şey hayatımda yapmadım ya.
<laughs>
Ne ne ne.
Oğlum onun içinde ne bakteriler vardır ya.
Ne ne. <laughs> O ne lan? Bu karaya vurdu ya. <laughs> Mümkün değil buradan çıkmak.
Ne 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 ne.
Serhat Bey, nasıl çıkılır buradan?
Şimdi önemli olan baskıyı yaymak. Dik durduğumuz zaman baskı tek bir noktada kaldığı için aşağıya doğru gidiyoruz.
Murat hiç dik durmuyor ama full yatıyordu zaten sırt üstü.
Ama ben yüzüstü yattım.
Fazla ağırlığı var çünkü.
Ha, ağır.
Bataklık temiz midir? Oğlum
Bir şey diyeceğim,
Sağlam zemine doğru.
bataklıklardaki bataklığın içindeki organizmalar amına koyayım hayatınızda göremeyeceğiniz şeyler.
Survivor'da bile bu kadar pis bir şey olmuyor yani. Aha, iyi. Bir tanesini aldın.
Tamam dur şimdi.
Ee? Aa!
Şimdi yüzüstü dön istiyorsan.
Hadi.
Sen su yutmuyorsun. Şu an süper.
Aha! Biraz
Allah. Pardon.
Yine battım.
Lan iki saat seni çıkarmaya çalıştım. Orkun.
Murat itekle popodan.
Evet, o zaman biraz daha profesyonel bir destek alacağız.
Ne kadar sürer buradan bizim çıkmamız? Hiç mutlu değiliz çünkü burada.
Bakacağız. Ekip hazırlansın. Siz de biraz dinlenin bakalım orada.
Tabii dinleniriz abi.
Hadi bakalım.
Üşüme durumunuz nasıl? Sıcak bir şey içmek ister misiniz?
Ben üşüyorum.
Çay vereyim mi?
Nasıl ya? Çamur içi bataklıkta çay servisi mi var?
Var, özel.
Ben içerim ya.
<laughs> Bataklık bahçesi.
Ben Şöyle.
<laughs> Salonumuz klimalıdır.
Aynen.
Liait takip için teşekkürler, hoş geldin.
Şimdi biz birkaç saattir buradan çıkamadığımız için.
Sehpa güzel. Abi bir tane daha var mı bundan ya?
Oğlum ya sen de artık bataklıkta yemek yiyeceğiz. Tepsiyi beğenmedin ya.
Olsun abi, ne olur ne olmaz. Bir tane daha olsun, yemek düşer falan.
Peki yemeği nasıl yiyeceğiz şu ellerle?
Oha, bayağı ekip gelmiş oğlum.
Adam dedi ki değdirme dedi.
Ha. Neden ki?
Çamurlama dedi.
O.
Yemek koyacağız ya üstüne.
Oğlum serpme kahvaltı mı yiyeceğiz burada?
<laughs> Çamura ekmek banacağız.
<laughs> Ne alaka?
Ne yiyoruz hocam? Menümüzde ne var?
Hamburger mi?
Hamburger mi? Elle yenecek bir şey söylemeseydiniz bari. Çatalla yeseydik hocam. Arkadaşlar şimdi biz kurtarma çalışmalarına başlıyoruz. Dünyanın en komik kurtarması herhalde bu.
Evet abi.
Oh my god. Aa!
Hadi hadi.
Tırnaklarıma bak. Aa!
<laughs> Getir tırnağını.
Aa! Murat utanmasa manikürümü bile yapacak burada. Tamam. Ah teşekkürler.
Oğlum çok kötü ya.
<laughs> Murat çok kıpırdamaman lazım. Çap çup bak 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 kolundan gelecek şu an.
Al Murat. Murat.
Çamur gelecek yemeğime. Patatesime çamur gelmesin. Hocam buz gibi bu ya. Böyle yemek mi olur Allah aşkına ya? Hmm.
Oo.
Hamburger güzel. Bir şey diyeceğim. Dünya üzerinde tek bataklığın içinde hamburger yiyen insanlar biz olabiliriz ya. Bataklıkta mukbang yapıyoruz şu an değil mi? Bataklık Talk Show'umuzun ilk bölümünün konuğu Murat. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Döktüm ben üstüme de çok problem olmaz herhalde.
<laughs>
<laughs> Bu arada bataklığın içi inanılmaz soğuk olduğu için ekstra soğuk bir şey içmiyoruz, içemiyoruz. Ee, sıcak bir şey içebiliyoruz sadece. Hipotermi geçirme riskimizi arttı. Eh dilime sürdüm. Sen şu an üşümüyor musun ya?
Altın benim oğlum, benim orada bunu giyerken yaşadıklarım, ben orada vücut ısısı seksen dereceye çıktı, bilgisayar gibi oldum ben.
Oğlum Murat çok şapırdatıyor ya.
Ucuz ekran kartı gibi oldum ben. Patatesi versene şuraya.
Şimdi bu bataklığın bir özelliği daha var. Yalan söylediğinde anlaşılıyor.
Allah Allah.
Bu bataklık mikro ifade ve beden dili uzmanı, aynı zamanda bir yalan dedektörü.
Allah Allah.
Hiç sevgilini
Oğlum adam yüz on kilo. Bak şu an böyle.
aldattın mı?
Hayır.
Yalan söylüyor.
Hayır lan. Ne zaman?
<laughs>
Peki sen hiç sevgilini aldattın mı?
Evet.
<laughs> Herkes zamanında bir hata yapmış oluyor değil mi?
Daha önce evet. E tabi tabi muhakkak.
Tabii.
Aa bak şurada sıcak bir nokta buldum.
Benim ayağım o.
<laughs>
Al abiciğim.
Çaylar bol çamurlu.
Eyvallah. Burayı nargile kafe yapsak peki.
Evet, şimdi e, ayağımın altında geniş tahtalar var. O yüzden yüküm dağılmış durumda. Arkadaşların yanına kadar rahatlıkla gelebiliyorum ama çıkarmak zor.
Black White aleykümselam.
Ve tabii birini çıkarırken diğeri daha fazla batabilir.
Hoş geldin.
O yüzden bir ip sistemi yaptık. Askıya alacağız daha fazla batmasını engellemek için. Önce kolay olan, sonra diğerini çıkaracağız.
Kolay olan ben miyim hocam?
Bakacağız.
Ben sana söyleyeyim, benim.
Burada, <laughs> buradan bakınca belli oluyor.
Hocam şu nasıl bir görsel ya?
Yandı bak. Boynum yandı. Boynuma nasıl geldi o? Ah!
Hocam ne yapıyorsun ya? Ya ben <laughs> bataklığın altında bulileniyorum ya. Yani zorbalığa uğruyorum bataklığın içinde ya. Hocam lütfen şey yapmayalım.
Doğayı kirletme lan.
Doğayı kirletmeyelim.
Bataklığı kirletme.
Ben artık ellerimi kirletmeden çıkmayı hedefindeyim.
Bok çıkarsın.
Bir şey diyeceğim, sen çıktın.
Yo, battım tekrar.
Çık bakayım, çıkabileceğim gerçekten.
Çıkamam.
Şunu bacak arandan geçirme şansın var mı?
Bacak aramdan nasıl geçireyim abi?
Ben geçiririm, dur.
Açayım ben sana biraz bacaklarımı.
Bir zahmet.
Hazırım hocam. Bu nasıl bir şey ya? Bir dakika.
<laughs>
<laughs> Serhat dur, yakalayamıyorum.
Çok kötü bir çok kötü bir görüntüydü.
Burayı da yapalım.
Bana da mı saplıyor zaten?
E bir zahmet.
E bu kolaymış.
Evet.
Sen niye o kadar rezillik yaşadın ki?
Evet, hocam ben içimden böyle titriye titriye hı, rüzgar geliyor bir de.
Sağ. Evet, bacağın arasından çıkanı nerede?
Ben şu an titriyorum bu arada, şakasız.
Bunları bırak.
Aa, çok soğuk.
Seni bak, benim ayaklarım bastığım tahta var ya.
Oğlum çok kötü bir yer ya.
Ha. Oraya alacağız. Hazır mısın?
Hazırım.
Bir, iki, üç.
Hocam hocam.
Black White Belli nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz?
Orkun kal bir saniye. Kalsın şu an.
Oy, ben insanım, ben insanım.
Bu düğüm açılmasın yalnız.
Alo.
Bir dakika, ayıracağız.
Alo.
Orkun dur.
<laughs> Kaburgalarım, nefes alamıyorum
Aynı anda olmaz. Hadi hadi.
Hadi. Hadi abi defol git buradan, hadi git.
ya bu.
Hadi git buradan. Ayağını çeksene oğlum kendine.
Dizlerini kır.
İp ciğerlerime çok geldi. Bu ne ya?
Tamam.
Oha lan, bu kadar kolay mıymış?
Ayıptır ya.
Benim de mi öyle olacak şimdi? <laughs> Düz çıkardık ya buradan. Şuradan yürürdük ya.
Benim hayattan hiçbir beklentim kalmadı ya. Ben şu halimden temizlenebilirsem bu hayatta her şeyi başarabilirim ya. Şu halden bir insan temizlenebiliyorsa
Gel biraz geri. Bir, iki, üç.
herkes üstüme çamur atmaya devam ediyor. Düşene de ben vurayım. Çok ağırım oğlum. otuz kilo falan fazlam var benim şu an.
Orkun!
Eh.
Geliyorum.
O çıkmaz bence. Hadi biz gidelim. Kalsın artık.
Murat biraz ağır.
Orkun yardım et.
Bence ağaçlar düşecek. İki ağaç da düşecek Murat'ı taşıyan.
Az kaldı, dayan.
Çamur şu an yüz elli iki yüz çeker orası.
Ama bir işe yaramıyor. Bir, iki, üç. Bir daha. Bir, iki, üç.
Aa.
Alalım dışarıya.
Uçuyorum. Aha uçuyorum.
Sağlam tut.
Allah.
Sağlam tut.
Aa. Aa.
<laughs> Balina karaya vurdu sana. <laughs> Hocam kolay çıktı bence ya.
Mehmet Ali her şeyi her şeyi soruyorsun oğlum.
Ya bataklığa da gireni de yani.
Birazcık da kendin karıştır.
Bu kadar eziyet çekmek istemiyorsanız bataklıkta kalmayın.
Birazcık da kendin öğren bir şeyler, anladın mı?
Bu videodan çıkarılacak ders bu. Batanla batılmaz. Ya da yani çok sevdiğiniz bir arkadaşınız böyle batıyorsa bırakın batsın yani.
Her şeyde hazır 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 hazır
Ne oluyor lan?
Gel yıkanalım gel.
olmayın yani, anladın mı?
Gel sıcak ve tazikli.
İyiydi lan. Biraz daha geri girelim mi?
Geri gelelim hadi bir daha.
Dayak yerim.
Çıkarırlar nasılsa hadi gel.
Dayak yerim sonra.
Gel Murat. Murat.
<laughs> Ya benden ne istiyorsun ya? Ben seni nasıl kaldırayım ya?
Öyle işte.
Eşofmanım altmış kilo falan şu an. Bir kaldırmaya çalış eşofmanımı. <laughs> Baksana çok ağır.
Kapat onu, kapat.
Dedim ağır diye ya. <laughs>
Daha
Oğlum ağır olmuş, ne yapayım, gel poz verelim. Kalsın böyle. Bak lütfen.
Oha!
Sana cidden otuz kilo kaç kilo olmuş?
Bak bunu böyle al.
Bir şey diyeceğim, lütfen şunun önceki halini de bir görebilir miyiz şurada yanda yani. Hocam bu çok ağır. Etiketi güzel sağlam kalmış. Tamam gel silkeleniyoruz.
Detaya bak.
Hazır mısın?
Evet. Oha! Oha! Odunla vuruyormuş gibi oluyor.
<laughs> Değil mi, acıyor?
Nereden biliyorsam odunla vuruyor.
<laughs>
<laughs> Oh.
Aa!
Benim canım acıdı lan.
Bakayım ona kaç kilo? Bir versene.
Hocam çok kilo.
Lütfen etrafı açabilir miyiz?
Sen onunla bana vursan ben ölürüm. Oha! Oh!
Gel lan buraya.
Bir şey diyeceğim. Bataklığa atlarım, gelme. Gelme, bataklığa atlarım.
Kafama niye vurdun lan?
Defol git.
Kodları girin arkadaşlar. Ünlem destek yazıp çıkan kodları girebilirsiniz. Yayını izleyen arkadaşlar yarım saattir yayındayız.
Bilerek vurmadım ya, nasıl vurayım bilerek kafana?
Daha hiç kimse limon göndermedi. Desteklerinizi de bekliyoruz.
Oh! Bir dakika dur, yapma. Murat heavy attack slow, slow vuruyoruz. <laughs> Ben de dodge'luyorum. Hadi gel silkelenelim. Oh! Murat yapma.
Çok eğlenceli lan bunu vurmak.
<laughs> Nasıl düştüm salak yine?
Beyzbol sopasıyla niye vurdular oğlum sana?
Ah yağlı güreş gibi.
Hayır! Hayır!
Gel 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 yağlı güreş gel hayır.
Kaldır bir önce.
<laughs> Çok kötü. Çok kötü dur. Yapma yapma.
İki küçük çocuk gibi eğleniyorlar ya. Ünlem insan değil, ünlem destek arkadaşlar.
Murat sal. Oğlum üstüme çıkamazsam benim. Hadi yıkanalım artık.
Abi gerçekten üzüldüm ya. Daha bugün video izledim. Alper Rende'nin adam diyordu ki işte yurt dışında bir bataklığa gireceğiz falan filan.
Ee, bu kir, bu çamur anca araba yıkama makinesiyle, tazyikli makineyle çıkar. Gel Murat önce seni yıkayayım. Aa, çıkmıyor bile lan, çıkıyor mu?
Aa zor çıkıyor bir de ha.
Car wash. Oğlum çıkmıyor ki.
Bu alet çok iyiymiş ya. Ben eve bundan alıp bununla yıkanacağım abi.
Harbiden çıkmıyor lan. Lihat kaç yaşındasın?
O ne oğlum, yamuk bile duruyor, sığmadım.
Ya oğlum temizlenir şimdi ama şu an hayatta temizlemeyiz seni böyle.
Ben bunu çıkarmam. Bir şey soracağım. Seninki siyah da benimki niye erotik?
Oğlum benimki bu kendimin vardı zaten daha önce.
Ya ben niye şiş...
Sana bunu bulabildik.
Bana niye şişman bu kalemun giydirdin ya?
Arkanı dön.
Dövme gibi oldu.
<laughs> Temizlendik mi lan?
Hayır, kafamın içi hala boklu benim. Hala bir şeyler çıkıyor kafamın içinden.
Bayağı bir tazyik makinesiyle temizlenmemize rağmen temizlenemedik. Şimdi eve gidip bize iyice bir sıcak duş alıp artık birlikte.
Aa, aa kulağıma bak.
Ne oldu? Ne oldu?
Bak içe.
Ah, kulağında toprak var.
Aa, kurumuş bir de.
To- çok anormal. Çok anormal.
Kulağımdan heykel çıkıyor.
Gören de bataklıktan çıktın sancak değil mi?
<laughs> Aa!
Evet.
Acıyor. Aa! <laughs> Her yerinden bir şey. Evet, bu bir videonun da, bir saçma sapan videonun da daha burada sonuna geliyoruz. Açıklama kısmındaki linkten ve buradaki kartlardan